Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğim. Ben resim çizmeyi çok seven bir kızım. Şimdi sizinle birlikte bir resim çizmek istiyorum. Ee, ben bir ya park ya da bir kız çizmeyi düşünüyorum. Çok iyi bir kız çizmek istiyorum. Yani bu benim tek bir hayalim. Şimdi yani sizi sıkmadan o zaman başlayayım. Şimdi arkadaşlar benim yapacağım bir şey kız olacak. Çok güzel bir kız yapmayı düşünüyorum. İnşallah güzel bir şey olur. Şimdi başlayalım o zaman. Silgim de yok. Neyse. Güzel olmadığından o yüzden park çizeceğim. Şu parkmış gibi çizeceğim. Onun bir yanını çizelim. Küçük minyatür şeyler çizebilirim. Evet, küçük minyatür şeyler çizeyim. Şimdi Yeliz gelecek, bok gibi çizmişsin. Elis'in de şeyine, klibine. Kanka pardon da bok gibi klip yazmış. Bak sinirim. Aman çıkartacağım yemin ederim. Çizdim. Ama neyse çizmeyelim. Aklıma bir şeyler falan geliyor. Hmm, ne çizelim? Kendim mi çizeyim arkadaşlar? Hı hı, kendim çizeyim. Benim en çok çizimlerin kafa oluyor arkadaşlar. Ne yapayım yani, çok seviyorum kafa çizimlerini. Ve kara kalem de kullanıyorum. Kara kalemle şeylerim de var. Hiç merak etmeyin. Her şey var bende. Sınıfta en güzel çizen benim bu arada. Öbürleri bana yaklaşmaya başladılar. Çünkü eğitim veriyorum onlara.
Gözüm şu an çok iyi oldu. Sonra Amine çizeriz isterseniz sizinle. Çok güzel oldu. Şu an çok iyi ilerliyorum. Güzel oldu bence. Kafası birazcık büyük olduğu için küçülteceğim. Şu saçlarına başlayalım artık. Yine çok güzel saç çiziyor. Ya saçı çok kötü oldu. Turuncu yapalım hemen saçını. Gel kirli. Ben değilim bu ya. Neyse. Birazdan başka bir şeyler çizeriz arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben bu kadar çizimlerime uğraşıyorum. Yani bir kez yarım saatlik bir ya da dört saatlik bir resim çizmiştim. Ama evde kimler var? Anneannem var. Çöpe atıyor. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Benim resmimi çöpe atmasını hiç ama hiç. Yani duramam orada. Ağlarım. dört saatlik çizim çöpe gidiyor yani.
Ya ten rengi yapmaya çalıştım. Bok gibi oldu. Ama neyse. <gasps> Allah kahretmesin. Cidden çok kötü oldu. Neyse siz görmemiş gibi olun. Bu şöyle küçük kalpler yapalım o zaman. Çizdim ben resmimi arkadaşlar. Şuradaki, yukarıdaki. Şimdi bunu renklendireceğim dudağını. Yapmadan önce normalde kararlaştırırım ama yani lök diye nasıl yaparım ben ya. Benim babam çok güzel resim çizdiği için ondan aldım böyle resim çizmeyi. Ay, ağlayan kız çizdim yemin ederim. Mavi ekledim birazcık ağlasın yani, ne yapabilirim. Gözyaşı akıyor. Şöyle aktırdım gözyaşını. Şimdi e, eyeliner aksın birazcık. Aktı. Kız yani içine dökmesi çok iyi. <laughs> Yani benim gibi oldu biraz. Şöyle ağlayan bir kız çizdim arkadaşlar. Ben buna göre güzel oldu. Şimdi Yeliz gelecek. Hemen güzellik. Yapacak böyle. Kıskançlığımdan. Yani kıskanç gibi olmasa ama Yeliz yani kötü diyorsun. Eys'in de klibini öyle kötü dedin. Yani kötülemek için demiyorum. Haberin olsun yani. Yani herkes beni yanlış anlıyor zaten. Ne yapabilirim arkadaşlar? Mesela herkes benimle dalga geçiyor sokaktakiler. Neyse ama. Hiçbir şey demiyorum. Anne tepkisi, abi korkusu, abi yargısı, mahalle baskısı, komşunun gözü, ebesine, hangisinden kaçmalı, nereye saklanmalı?
Hmm. on dakika olunca artık kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü on dakika. on dakikada arkadaşlar. Çünkü on dakika yapıyorum ben bütün şeylerimi. on dakika olsun, bitirelim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, inşallah beni altı yüz yaparsınız. Sizi öpüyorum. I love you'larım benim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. on saniyemiz kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.